Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beray malumat size gönderildi. Büyük Doğu'nun 29. sayısında Lozan'ın İç Yüzü diye yazılan makaleden. İngiliz Murahhas Heyeti Reisi Lord Curzon nihayet en manidar sözünü söyledi. Dedi ki Türkiye İslami alakasını ve İslami temsil rolünü kendi eliyle çözer ve atarsa bizimle hulus birliği etmiş olur ve Hristiyan dünyasının hürmet ve minnetini kazanır. Biz de kendisine dilediğini veririz. Lozan'da Türk Murahhas Heyeti Başkanı bulunan ve henüz hakiki kasıtları anlamayan İsmet Paşa, bir aralık bütün Hristiyan emellerinin Türkiye'yi mazisindeki ruh ve mukaddesatı kökünden ayırmak olduğunu sezdiği halde şu gizli ivaz ve teminatı veriyor ve diyor ki, eskiden beri kökleşmiş ve köhne engellerden yani anane-i İslamiyet'ten kurtulmak hususunda besledikleri yani İsmet'in beslediği azmin inkar edilmez delilidir. Harfi harfine iktibas ettiğimiz bu sözlerle Türk baş murahhasının yani İsmet'in eskiden kökleşmiş ve köhne olmuş engellerden kurtulmak hususunda Türk milletine beslediği kat'i azimle ne kastettiğini ve bunu hangi maksat altında İslamiyet düşmanlarına ivaz diye takdim ettiğini sormak lazımdır. Konferansın birinci defasında Türk başmurahhası bizzat karar vermek vaziyetinde olmadığı ve büyüğüne yani Mustafa Kemal'e bildirmek zorunda olduğu için memlekete dönüyor. Kendisini Haydarpaşa'dan Ankara'ya götüren tren ve devlet reisini Mustafa Kemal İzmir'den Ankara'ya götüren trenle Eskişehir'de buluşuyor. Bir arada ve baş başa seyahat, sonra Ankara gizli meclis toplantıları. Fakat esas meselelerde daima baş başa. Mustafa Kemal ile İsmet beraber içtimaları ve karar, din öldürülecektir. Lozan Konferansı'nın ikinci sayfası. Artık her şey Türkiye hesabına çantada hazırdır. Yani dini terk ile her şey yapılacak. Ya yeni hizbin Kemalizm ve İsmet hükümeti bundan böyle bu millete İslamiyet'i katletmek prensibiyle hareket etmekte, hasım dünyanın kumandanlarından yani düşman ehli salip kumandanlarından dini vurmakta daha hevesli olduğu ve örnekler vereceği ve bilhassa hudut dışı değil de hudut içi ve milli irade yaftası altında çalışacağı şüpheden varestedir.
Nihai vesika, Lozan Muahedesi'nden sonra İngiliz Avam Kamarası'nda Türklerin istiklalini ne için tanıdınız diye yükselen itirazlara Lord Curzon'un verdiği cevap. İşte asıl bundan sonraki Türkler bir daha eski satvet ve şevketlerine kavuşamayacaklar. Zira biz onları maneviyat ve ruh cephelerinden öldürmüş bulunuyoruz. Yani Mustafa Kemal ve İsmet'in verdikleri karar, Türk milletini İslamiyet ve din cihetinden öldürmek kararıdır. Artık bunun üzerine her şey apaçık anlaşılıyor değil mi? Gizli anlaşmanın entrikası, Türklere dinlerini ve din temsilciliğini feda ettirmek şartıyla suni istiklal işinde gizli anlaşmanın müessiri tek kelimeyle Yahudiliktir. Buna memur-u müşahhas kimse de şimdi Mısır Haham başısı bulunan Hayim Naum'dur. Bu Hayim Naum bu korkunç teşebbüse evvela Amerika'da Türkler lehine bir seri konferans vermek ve emperyalizma şeflerine Türk'ün maddesini serbest bırakmaları, buna mukabil ruhunu ta içinden ve kendi öz adamlarına yıktırmaları fikrini telkin etmek suretiyle başlamıştır. Yani masonluk hasebiyle Kur'an'ın ahkamını kaldırmak, milleti dinsiz yapmak. Hayim Naum müthiş planının zeminini Amerika'da hazırladıktan sonra İngiltere'ye geçmiş ve halis Yahudi olan Lord Curzon ile temas ederek şu teklifte bulunmuştur. Siz Türkiye'nin mülki tamamiyetini kabul ediniz. Onlara ben İslamiyet'i ve İslami temsilciliklerini ayaklar altında çiğnetmeyi taahhüt ediyorum. Aynı Hayim Naum Türk Murahhaslar heyetine müşavir sıfatıyla sokulmanın da yolunu bulmuş. Yani Mustafa Kemal ve İsmet'i kendisine dost bulmuş. Onun için üçü birleşmiş ve artık arada santralın intizamla işlemesine hiçbir mani kalmamıştır. Hayim Naum o sırada Ankara'ya kadar da uzanarak planın muvaffakiyeti için gereken en mühim ve merkezi şahıs nezdinde, yani Mustafa Kemal yanında emin bulunduğu tesirinin derecesini ölçmek istemiştir. Öyle ki bu tesir mahut mevzuda Hayim Naum'dan daha heveskar ve gayretli bir İslamiyet düşmanına tesadüf etmekle muradına ermiş ve artık Türk'ün içinden vurmanın planını gerçekleştirmek için her unsur tamamlanmıştır. İşte bu ehemmiyetli vesika tam tamına Risale-i Nur tercümanının 40 küsür sene evvel hadis-i şerifin ihbarına dair beyan ettiği hadiseyi tasdik ettiği gibi ve şeriat-ı Ahmediye'ye ihanet eden o dehşetli şahsın mühim bir kuvveti Yahudi olduğu, Yahudi olan Lord Curzon ile Hayim Naum o ihbarın hakikatini gösterdiklerini ve 25 seneden beri Nurcuların imhasına keyfi kanunlarla dehşetli zulümlerin hikmetini tam gösteriyor.
Çok aziz, çok mübarek, çok sevgili, çok müşfik Üstadımız Efendimiz Hazretleri, mucizatlı ve ismi celal altın ile yazılı, yaldızlı Kur'an'ı Diyanet Riyaseti Afyon Mahkemesi'nden getirtmiş ve dünkü gün İstanbul Mushaflar İnceleme Heyeti'ne göndermiştir. Heyet tetkikten sonra neşrinin lüzum ve elzem olduğunu tasdik ederek geri iade edecekmiş. Hem Akşehirli kahraman Ahmet Altın kardeşimizin daha evvel bir suretini siz sevgili üstadımıza gönderdiği ve Diyanet Reisliğine yazdığı istidasını Diyanet Riyaseti Müşavere Heyeti tetkik etmiş. Bunun üzerine siz sevgili üstadımızın Diyanet Riyasetine hediye ettiğiniz iki takımın birisini müşavere heyetine tetkik için verecekler. Diyanette nurların lehinde çalışan muhterem kardeşimiz var. Hakikaten sevgili üstadımız baştan başa zulmetli, kararmış olan Ankara şimdi pek çok değişmiş ve gittikçe değişmekte. Saçılan zehirler ve kendisine karşı gençliğin tezahüratı tesirini kaybetmiş. Sungur rahmetullahi aleyh. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bin barekallah, hem sözler mecmuasının güzel ve sıhhatli olmasına ve müsaderedeki mecmuaların imhadan kurtulmasına numune olarak bir kısmını elde etmenize binler maşallah ve elhamdülillah deriz. Saniyen benim namıma gelen mektuplara Medreset-ü Zehra erkanları münasip tarzda benim bedelime cevap vermelerini onlara havale ediyorum. Ez cümle Ankara'da Osman Nuri kardeşimiz oranın bir Hasan Feyzi'si hükmünde nurlara tesirli hizmet ve benim için hanesi yanında bir menzil yapması ve hastalığım zamanında güya hastalığımın tahfifine Hasan Feyzi gibi yardım eder gibi kendi hastalığına memnun olmasına çok minnettarım. Fakat kitaplarımızı mahkemeden almadığımızdan burada bekliyorum. Kur'an'ımızı ve bazı mecmualarımızı tab zamanında orada bulunmak istiyorum. Fakat şimdi burada çok lüzumlu işler olduğundan gidemiyorum, gücenmesin. Eğer o orada olmasaydı benim gitmem lazımdı. Fakat o bana ihtiyaç bırakmıyor. Allah razı olsun, hizmet-i nuriyede onu muvaffak etsin. Halep'te İhvan-ı Müslim'in azasının bana yazdığı tebriğe mukabil onu ve İhvan-ı Müslim'ini ruhu canımızla tebrik edip binler barekallah deriz ki İttihad-ı İslam'ın Anadolu'da nurcular ki eski İttihad-ı Muhammed'in halefleri hükmünde ve Arabistan'da İhvan-ı Müslim'in ile beraber hakiki kardeş olan Hizbul Kur'ani ve İttihad-ı İslam Cemiyeti Kutsiyesi dairesinde çok saflardan iki mütevafık ve müterafık saf teşkil etmeleriyle ve Risale-i Nur ile ciddi alakadar ve bir kısmını Arabiye tercüme edip neşretmek niyetleri bizleri pek ziyade memnun ve minnettar eyledi. Benim bedelime İhvan-ı Müslim'in cemiyeti namına bana tebrik yazana cevap verirsiniz. O taraftaki nur şakirtlerine ve nur eczalarına himayetkarana alakadar olsunlar.
Salisen Atabeyli Metin ve ciddi bir kardeşimiz Abdullah Çavuş'un yazdığı mektubu tasdik ediyorum. 40 sene evvel hadislere verdiğim mananın yeniden bu zamanda tevili görünüyor. Muanitler dahi itiraf etmeye mecbur oluyorlar. Ve istibdad-ı mutlakın cehennemi azabını dünyada da çekmeleri Sirac-ı Nur'un 5. şuayı ile verdiği haberleri zaman tasdik ediyor. Hem Samsunlu İhsan'ın samimi mektubu gösteriyor ki, buraya gelen tam bir takım nur eczalarını kendine alan Samsun'un bir mebusu o havalide nurlu bir uyanmak ve intibaha vesile olmuş ki böyle ihsanlar yetişiyor. İhsanı o zat ile beraber dualarımıza dahil ediyoruz. Rabian 29. sözün kerameti elifiyesi hakikaten harika olduğu gibi makineyle bu tarzda bu kadar güzel çıkması yazanın da bir harikasıdır. Umuma selamlar. El-Baki huvel-Baki, hasta ve memnun kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Nurculara ehemmiyetli bir müjde. Evvela 40 seneden beri takip ettiğim ve Sultan Reşad'ın 20 bin altın ve eski müstebitler hükümetinin Millet Meclisi'nde 163 mebusun imzasıyla 150 bin banknotu küşadı için tahsisat verdikleri hem alem-i İslam'ın hem şarkın hem bu milletin en mühim bir işi olan Van vilayetinde Camil Ezher gibi bir İslam Darülfünunu ve büyük üniversitesi olan Medresetü Zehra'nın yapılması lüzumunu yeni hükümetin reisi de anlamış ki büyük memleket işleri içinde sizlere müjde olarak gönderdiğim aşağıdaki haberi vermiş. Fiilen yapılmasa dahi bu mananın anlaşılması büyük bir faal-i hayırdır. İşte mecliste Reis-i Cumhur büyük işler sırasında ehemmiyetli nutkunda bu gelen fıkrayı söylemiş. Van havalisinde Doğu Üniversitesi'nin kurulması için Maarif Vekaletinin tetkikatına giriştiğini söyleyen Celal Bayar demiştir ki, Doğu vilayetlerimizden olan Van'da böyle bir irfan müessesesinin kurulması için bütün müşkülat iktiham olunmalı ve önümüzdeki bütçe yılında işe başlanmalıdır demiştik. Demek tarihçe hayatı takdim eden genç üniversiteliler bir derece Nur Risalelerinin kıymetini reise ihsas etmişler. Saniyen Reis-i Cumhur'un bu çok ehemmiyetli fıkrası Risale-i Nur'un bu memlekette ve bu vatanda ettiği ve edeceği çok kıymetli hizmetlerinin anlaşıldığına bir emaredir. Ve Nurcuların bütün çektikleri zahmet ve Nur'un müsaadeleri bu büyük neticeye vesile olması cihetiyle şekva değil, şükretmelidir. Aziz Sıddık kardeşlerimiz Ziya ve Abdülmuhsin, Üstadımız diyor ki, Eşref Edip 40 seneden beri iman hizmetinde benim arkadaşım ve Sebil-i Reşat'ta makale yazan ve şimdi vefat eden çok kıymetli kardeşlerimin mümessili ve hakiki İslamiyet mücahitlerinden bir kardeşimdir ve Nur'un bir hamisidir. Ben vefat etsem de Eşref Edip Nurcular içinde bulunmasıyla büyük bir teselli buluyorum.
Fakat Nur Risalelerinin ve Nurcuların siyasetle alakaları yok ve Risale-i Nur rıza ilahiden başka hiçbir şeye alet edilmediğinden mümkün olduğu kadar Risale-i Nur'un mensupları içtimai ve siyasi cereyanlara karışmak istemiyorlar. Yalnız Sebilür Reşad Doğu gibi mücahitler iman hakikatlerini ehli dalaletin tecavüzatından muhafazaya çalıştıkları için ruhu canımızla onları takdir ve tahsin edip onlarla dostuz ve kardeşiz. Fakat siyaset noktasında değil. Çünkü iman dersi için gelenlere tarafgirlik nazarıyla bakılmaz. Dost düşman derste fark etmez. Halbuki siyaset tarafgirliği bu manayı zedeler. İhlas kırılır. Onun içindir ki nurcular emsalsiz işkencelere ve sıkıntılara tahammül edip nuru hiçbir şeye alet etmediler. Siyaset topuzuna el atmadılar. Hem Nur Risaleleri küfr-ü mutlakı kırdığı için küfr-ü mutlakın altındaki anarşiliği ve üstündeki istibdad-ı mutlakı kırdığı cihetle bir nevi siyasete teması var tevehhüm edilmiş. Halbuki Nur'un tercümanı bir tek mesele-i imaniyeyi dünya saltanatına değişmediğini mahkemede dava edip 25 sene tarz hayatıyla ve emarelerle ispat edilmiştir. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Sadık İbrahim Zübeyir rahmetullahi aleyh. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bütün ruhu canımızla sizin faaliyetinizi ve muvaffakiyetinizi tebrik ediyoruz. Benim bütün elemlerime ve hastalıklarıma ilaç Medresetü Zehra'nın faaliyetinden ve muvaffakiyetinden ileri geliyor. Saniyen Asay Musa'nın Arapçaya güzelce tercümesi için bir pusula yazmıştım. Bugün Ankara'ya giden Zübeyir ile Seyit Salih'e gönderecektim. Hem Tarsus'tan mütekait bir zabitin samimi bir mektubuyla Risale-i Nur'dan bazı kitabı istediğine dair mektubunu onu da Ankara yoluyla size gönderecektim. Birden Antalya Elmalı'nın gayet halis nurcuları namına hem kendisi haremiyle beraber Afyon'a kadar gelen ve orada nurların neşrine vasıta olan İbrahim Efendi birden şimdi geldi, ben de onunla size gönderdim. Umuma selam. Aziz Sıddık kardeşlerim, Medresetü Zehra erkanlarına ehemmiyetli bir meseleyi havale ediyorum. Seyyid Salih Arabistan'da Asa-yı Musa'nın çok lüzumu ve çok faydası olduğunu oralarda seyahatimde anladım. Herhalde Arapçaya tercümesi lazım geliyor dedi. Benim halim ve hastalığım müsaade etmediği için benim bedelime Medresetü Zehra erkanı dört yere güzelce Arapçaya tercümesi için muhabere etsinler. Bir mektubu Camil Ezher'e Emir Dağlı Kılınç Ali vasıtasıyla orada birkaç edipzatlar tercüme etsinler. Bir mektup da Ankara Diyanet Dairesi'nde Risale-i Nur'u ciddi takdir eden ve alakadar olan bir iki alim Arapçaya tercüme etsinler. Biri de Kayseri kazalarında Ürgüp müftüsü kardeşim Abdülmecid'e yazsınlar ki 20 sene bütün kuvvetiyle Nur'a hizmet etmek ona lazım iken etmediği için onun bedeline bütün kuvvetiyle Arapçaya tercüme etsin. Biri de Isparta havalisinde Nur dairesindeki alimler dahi Asay Musa'yı taksim suretinde her biri bir kısmını tercüme etsinler.
Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela en büyük müjde ve Risale-i Nur'un tam serbestiyetine bir mukaddime olarak çok ziyade beşaretinize sevindik. Isparta Adliyesi'nin 3 sene bir menzilde saklamaları, o menzilin kirası olarak o 300 lira bedeline yeni yazı tarihçe hayatı bana bırakılan 500'den ikişer lira fiyat ile o 300 liraya o fiyatı mukabil tutarak o tarihçe hayattan 50 tane gönderirsiniz. 4 sene hapis çeken mübarek Asay Musa ve Zülfikar mecmuaları benim nazarımda pek fazla kıymetdar olduğu için bana 50 liralık gönderiniz. Size şimdi 50 lira gönderiyorum. Saniyen Nazife bin barekallah bin maşallah. İkinci bir Hüsrev İnebolu, ikinci bir Isparta olduğunu ispat ediyor. Tarihçi hayatın en mühim meselesi Medresetü Zehra olması cihetiyle Nazif'in bu neşriyatı Reis-i Cumhur'un Medresetü Zehra manasında ve Doğu Üniversitesi namında Şark Cemil eserine ciddi çalışmasına bir vesile olduğunu zannediyoruz. Salisen <clears throat> Dinar'ın Baraklı İmamı Süleyman'ın ehemmiyetli mektubuna karşı yazınız ki, Türkler hakkında Senai Peygamberi muhakkaktır. Birkaç yerde Türklerden ehemmiyetle bahsetmiş. Hadis var fakat bu hadisin hakiki sureti ne olduğunu yanımda kütüb hadisiye bulunmadığından bilemiyorum. Fakat manası hakikat ve Türk milletinin Senai Peygamberiye mazhar olduğu hakikattir. Bir numunesi Sultan Fatih hakkındaki hadistir. Nur'un birinci talebelerinden Hulusi Bey'in Ankara'da dostlarına Risale-i Nur dairesine girmesine teşvik eden manidar ve güzel mektubu dahi gösteriyor ki, 25 seneden beri hiç sarsılmadan Nur hizmeti yapmasına bir numunedir. Umum kardeşlerime ve hemşirelere binler selam. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun. Mahkemede 3 sene hapsedilen Asay Musa Risalesinden ve Sikke-i Gaybiye Risalesinden 5 nüshayı kemal-i sürur ile aldık. Cenab-ı Hak sizlerden ebediyen razı olsun. Amin. Saniyen mahkemeden verilen Zülfikar nüshasında tasih olunmuş sehivler bu nüshada tasih edilmemiş. Bu nüshada tasih edilmemiş. Mucizat-ı Kur'aniye'nin 4. zeylinin 110. sayfasında 8. satırında hem lamın sehifdir, hem lanın olacak. Çünkü Kur'an'da lam 30 bindir, la 19 bindir. Salisen yeni harfle Isparta Sümerbank fabrikasında bir zat bir mektubunda bir sual soruyor. Benim bedelime siz Kader Risalesini ona tavsiye edersiniz. Ben hem rahatsızım hem hususi mektuplar yazamıyorum. Hem Zübeyir de Ankara'ya gitmiş, hem yeni harfi de bilemiyorum. Beray malumat size gönderdim. Rabian şoför Abdurrahman ile kendi nafakam 50 lirayı daha gönderdim. Bana gönderdiğiniz kitapları ve sözler mecmuasını kalan borcuma hesap edersiniz. Pek acele oldu, umuma pek çok selam ederim. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizi tebrik ediyorum. Ve bu defaki Hüsrev'in bakanlara yazdığı istida pek mükemmel bir vesikayı tarihe hükmündedir. Fakat bir iki gün evvel Sungur'dan aldığımız bir telde 185 eserin verilmesine emir verilmiş.
Bu adetli cümleyi anlayamadık. Telgrafhanede müdürden sorduk. O memur onu yanlış almış. Makineden ben kulağımla işittim ve bütün eserlerin geri verilmesine demektir. Hatırımıza geldi ki acaba 130 risalenin bazılarını müteaddit cüzleri birer risale yapıp 185'e mi çıkardılar diye ihtimal verdik ve anlayamadık. Hem Yeni Sabah gazetesi yazdığı gibi Medresetü Zehra'yı Doğu Üniversitesi namıyla büyük bir İslam Darülfünunu Reis-i Cumhur tabiriyle her müşkülatı iktiham edip onun yapılmasına çalışacaklarını haber aldık. İnşallah 40 senedir takip ettiğimiz mühim bir maksadımızı vatan ve milletin menfaati için yapmaya mecbur olacaklar. Saniyen gönderdiğiniz 3 sene bizim gibi hapiste bulunan Zülfikar ve Asay Musa'dan ehemmiyetli yerlere birkaç tane gönderdim. Ez cümle Cezire'de cami imamı Vastanlı Abdurrahim benim eski talebelerimden olup buraya kadar geldi. Ben 10 adet mühim kitaplardan verdim. Fakat hatırıma geldi ki Zülfikar'ın Mucizat-ı Kur'aniye 4. zeylinin iki yerde, biri 8. satırda, biri 12. satırda la'nın yerine lamın yazılmış. Halbuki lam Kur'an'da 30 bindir, la 19 bindir. Bu sehiv başka nüshalarda kısmen tasih edilmiş fakat mahkemenizde kalan Zülfikarlar da tasih edilmemiş. Ben de burada unuttum. Siz Cezire'nin müftüsü vasıtasıyla o İmam Abdurrahim'e müstensihin bu sehvini tasih eylemesini yazarsınız. Ta ki Medresetü Zehra'nın erkanı bu vasıta ile Cezire ile daha münasebettar olsun diye size havale ediyorum. Hem bu defa Hüsrev'in mektubunda Zübeyir'in Nazif'e göndereceği pusulayı oraya sehven gönderdiğini anladım. Hüsrev'in de küçük bir sehvi var. Çünkü 24. mektup değil, 24. sözün 10. aslına dair Nazif'e bir kısacık mektubum vardı. Sureti burada kalmamıştı. 10. aslın suretini Nazif'e gönderip o pusulanın suretini bize göndermesi için demiştim. Halbuki 10. asılı sehven size göndermiş. Fakat gayet parlak uzun istidası bu küçücük sehvini hiçe indirdi, affettirdi. Bu meselenin sırrı budur. Nazif büyük bir hayır yapmak için Nurcuların ehemmiyetli bir virdi olan Cevşen-ül Kebir'i makine ile teksir etmiş. Bunun sevabına dair haşiyesindeki pek harika ve müteşabih hadislerden faziletine dair olan parçayı beraber teksir etmek için bana yazmıştı. Ben de dedim 35 seneden beri her gün Cevşen'i okuduğum halde o haşiyeyi 3-4 defadan ziyade okumadım. Onun için onun aynı münasip olmaz. Ta muarız ve zındıklar itiraz parmaklarını uzatmasınlar. İnşallah yakında o mübarek Cevşen-ül Kebir nurcuları Nurcuları şavkıyla tenvir edecek. Salisen Ankara ve İstanbul Üniversite Nurcuları İstanbul'da 2000 adet rehberi tab ediyorlar. Zannımca büyük rehberdir, daha iyi, inşallah gençlere büyük bir rehber olur. Kılınç Hacı Ali'ye Medresetü Zehra ile münasebettar olmak için yazınız ki, Asa-yı Musa'yı edip alimler güzelce tercüme etsinler. Ta o tercüme münasebetiyle alem-i İslam'ın o üstadları nurlarla alakadar olsunlar. Rabian hacca giden kardeşimiz Marangoz Ahmet selametle gelmiş mi merak ediyorum. Hem Zülfikar ve Asa-yı Musa'nın ahirinde Hüsrev'e ve yardımcılarına olan aynı duayı Mustafa Gül ve refiklerini ilaveyle sözler mecmuasının ahirinde yazınız. Baki umumunuza selam. El Baki hu el Baki, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bu Muallim Osman Ceylan'ın hapis arkadaşıdır. Ondan tam ders almış. İkinci bir ceylan olmak kabiliyeti var. Medar hayrettir ki duamda Nurcular dairesinde her gün isimleriyle yad ettiğim iki sofi meşrep kendilerini satmak fikriyle bana ve Nur'a iliştiklerine dair mektup geldi. Ben gücenmedim, onları daha ziyade duama aldım. Aynen eskiden İstanbul'da eski partinin desiseleriyle bize ilişen malum ihtiyar şeyh gibi onları hem kendime mübarek kardeş hem dost bildim, hakkımı helal ettim. Fakat iki ihlas lemalarını okumalarını arzu ediyorum. Kardeşlerim, siz dahi böylelerden gücenmeyiniz, münakaşa etmeyiniz. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.